Bol baharatlı Adana'ya gelin. 2 büyük boy sarımsağı güzelce doğrayıp sonra eziyorum. Eziyorum ki tüm parça gelsin istemiyorum ben. Bu şekilde ezme işlemini yapıyorum. Siz dövebilirsiniz arkadaşlar sarımsak dövecinde. Yarım kilo etimin içerisine 2 diş sarımsağımı kattım. 1 tatlı kaşığı kimyon, 1,5 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı toz biber, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı da kekik kattım. Belli bir miktar zeytinyağı ekledim içerisine. Önce bunları bir güzel karıştırıyorum. Sonra biraz su ekliyorum. Göz kararı. Güzelce yoğurdum. Siz isterseniz soğan da katabilirsiniz. Çubuklarıma elimi ıslatıyorum ara ara. Güzelce şekil veriyorum. İsterseniz köfte şeklinde de yapabilirsiniz siz yuvarlak yuvarlak yapıp. Bu şekilde hepsini hazırladım. Isınmış tavama, ızgara tavasına güzelce döşüyorum. Eti mühürlemek istediğim için tavanın altı açık. Biz çok pişmiş seviyoruz. Eğer az pişmiş seviyorsanız tavanın altını kısabilirsiniz. Kısık ateşte de yapabilirsiniz. Soğan, mantar, biber bunları da ek kenarlarına koyuyorum ki etin yağında mühürlensin ve acayip lezzet verir. Bu şekilde çok hızlı pişecek arkadaşlar zaten. Tam bizim istediğimiz gibi. Biz çok pişmiş seviyoruz. Harika oldu. Tadı da çok güzel. Bol baharat sevenler için harika bir ürün. Lezzet.
Hepsini.